Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün menümüzde taze fasulyemiz var. Böyle yarım kilo yıkadım, ayıkladım. Biraz da ayırdım size göstermek için doğrarken. iki domates, bir kuru soğan, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz biber, toz kırmızı biber, bir çay kaşığı da karabiber. Fasulyeleri ayıkladım videoyun uzun olmasın diye. Böyle kesiyorum ben. Zeytinyağlı taze fasulye. Videomda tereyağlı sarımsaklısı da var. O da değişik bir lezzet. Böyle işte. Bir diş sarımsağımızı da doğrayalım. Soğan kavrulunca domatesi de doğrayacağım. Baharatları, fasulyeyi. Soğanı doğradığımı çekmemiş video. Soğanı doğradım sarımsaktan önce. Kavruldu. Şimdi domatesi. Kabuğunu soymadım. Çok inceydi kabuğu. Böyle işte. Biraz da böyle karıştırdıktan sonra bir kaşık salçayı, Baharatları. Pul biber de katabilirsiniz. Dediğim gibi baharat seçeneği kişinin kendi bileceği iş. Evdeki kişilerin yiyip yemeyeceğine bağlı. Fasulyemiz yarım kiloydu fasulyemde. Biraz böyle karıştırdıktan sonra hafif kavuracağım. Sonra da su koyacağım. Kısık ateşte pişireceğim. Yanına da pirinç pilavı gider, bulgur pilavı gider, makarna gider. Bu pişince ben de şey yapacağım. Pilav pişene kadar. Böyle bir bardak da su. Domatesin de suyu var zaten. Kısık ateşte pişireceğim. Servis ederken de görüşürüz. Evet hanımlar beyler, taze fasulyem pişti. Yanına da pilav yaptım. O da pişti. Evet hanımlar beyler, zeytinyağlı taze fasulyem pişti. Servis ettim. Yanında da karpuz, ayran. Bize afiyet olsun bal. Size de iyi seyirler. Sevgili izleyiciler, bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Allah'a emanet olun.